Merhaba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel güz yapraklarından öreceğiz. Bu şekilde olacak. Ben yeşil ve kırmızıdan ördüm. Bugün sizinle beraber böyle somon renginden öreceğiz. O zaman bunun için ihtiyacımız olan istediğimiz herhangi bir sonbahar rengi, makas ve ipimizin kalınlığına göre bir tane tığ. O zaman başlayalım. Şimdi parmağıma ipimi doladım. Tığımı doluyorum. Bu şekilde doladım. 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. İlk başta çektiğim zincirin içine tığımı geçiriyorum. Bu şekilde bir tane ilmek alıp onun içinden geçiyorum. İlmek kaydırma ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir daha çektim. İpimi iki kere tığımı doladım. Sonra bu şekilde geçirdim. Tekrar göstereyim. 7 zincir çekmiştik. 2, 2 kere tığıma ipimi doladım bu şekilde. Az önce zincirden bir halka yapmıştık ya. Onun ortasına geçiriyorum. Tekrar bir tane daha ilmek alıyorum. Tığımda 4 tane ilmek oluyor bu şekilde. Şöyle göstereyim. 4 tane ilmeğim var. 1, 2, 3, 4 kere de çekiyorum. Tekrar 2 kere doluyorum tığıma ipimi. Halkanın ortasından geçiyorum. 1, 2, 3, 4 kere de çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 kere doluyorum tekrar. Orta kısmını yapıyoruz şu an. Tekrar 4 kere de bunları çekiyorum. Tekrar 2 kere doluyorum. Bu şekilde halkamın ortasından geçip tekrar ilmek aldım. 1, 2, 3 ve 4 kere de tekrar geçtim. Bu şekilde boşluklar oldu. 2 tane, ikişer tane bu trabzanlardan oldu. İkişerli. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar 2 kere doluyorum.
Tekrar halkamın ortasına geçiyorum. İlmek aldım oradan. 1, 2, 3, 4 kere de geçiyorum. Tekrar 2 kere doladım. Halkamın ortasından geçtim. Bir ilmek daha aldım. 1, 2, 3, 4 kere de çektim. Bu şekilde göründüler. Aynı şekilde bu boşluklardan toplam 10 tane olacak şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Bu boşluklardan toplam 10 tane olacak. Sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Son şeye kadar geldim. Son ilmeğe kadar geldim. Sonuncusunda son trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 kere de çekiyoruz. Buraya bir tane yaptık. Bir tane de ilk yaptığımız ilmek vardı. Zincirimiz vardı. Onun tepesine batıyorum. Bu şekilde ilmek kaydırmayı birleştiriyorum. Bu şekilde papatya gibi bir görüntü oldu. Bu şekilde. Şimdi 3 zincirle yukarıya çıkacağım. 1, 2, 3 zincirle yukarıya çıktım. Bir kere doladım tığıma ipimi. Bu büyük boşluk var diye yaptığımız. Ona 1, 2 kere de çekiyoruz. Bir kere daha doluyorum. Bir kere daha oraya batıyorum. 1, 2 kere de çektim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar tığıma ipimi doladım. 1, 2 kere de çektim. Buraya toplam 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Hiç zincir çekmeden ipimi tığıma doluyorum. Önümüzdeki ilk boşluk var ya, oraya batıyoruz tekrar. 1, 2 kere de ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane batıyoruz tekrar. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere de tığımı ipimi doladım. 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Toplam aynı yere 6 tane ikili trabzan oluyor. 3 tane ikili trabzan yapıp ortaya 3 zincir çekiyoruz. 3 tane daha ikili trabzan, toplam 6 tane oluyor. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Bu şekilde olacak. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle.
Tekrar göstereyim. Hiç zincir çekmiyoruz. İpimi tığıma doladım. Boşluğa battım. 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3 tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Şimdi son yere kadar geldim. Burada 10 tane zincir çekeceğiz. Çünkü dalını yapacağız burada. 6, 7, 8, 9, 10 tane. 1, 2, 3, 4. zincire batıyoruz. Ve sık iğne yapıyoruz. Zincirin sonuna gelene kadar sık iğne yapalım. Şimdi ben zincirimin sonuna kadar yaptım, bu şekilde oldu. Yaptıktan sonra bir kere tığıma ipimi doluyorum. Burada başka zincir çekmiyorum. 3 kere daha batıyorum buraya. 3 kere daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde oldu. İlk yaptığımız zincir vardı ya, oraya ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bu kadar basit. Şimdi şöyle yapacağız. Önümdeki yere geldim. İlmek kaydırma yaptım. Tekrar geldim. Bir daha ilmek kaydırma yapıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3 zincir yaptım. Burada artık içine 3 tane, dışına bir tane yapıyoruz. 1, 2, 3 tane, yani toplam 4 tane ikili trabzan oluyor. 1, 1, 2, 3 tane daha zincir çektim. Tekrar aynı zincir çektiğimiz yer vardı ya, tam ortaları. Oraya tekrar ikili trabzan yapıyorum. 3 tane bir tarafa 3 zincir çek. 3 tane diğer tarafa 3 ikili trabzan yapıyorum. Bir tane de şöyle dışındaki trabzanı yapıyorum. Böyle oluyor.
Bu şekilde. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. 1, 2, 3, 4 tane trabzan atlayıp 5. trabzanın içine batıyorum. 1, 2 kere de çekiyorum. Şimdi bu zincir çektiğimiz yer vardı ya alt şeyde. Şimdi oraya giriyorum. 1, 2, ikili trabzan yapıyorum. 3 tane daha. Toplam 4 tane ikili trabzanım oluyor. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapacağım içine. Zincirimin içine. O kamera. Bir tane de buraya yapıyorum. İkili trabzanından. Alttaki trabzanımın üzerine battım. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Ortalarını aynen bu şekilde zincir yapıyorum. Buraya zincirsiz battık. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edelim. Şu noktaya gelene kadar bu yaptığımız dal kısmını yapmayacağız. Bu kısım var ya, oraya gelene kadar yapmaya devam edelim. Şimdi sonuna kadar geldim. Ben bu şekilde getirdim. Böyle göstereyim. Biraz bükülebilir. O birkaç sıra ördükten sonra düzelecektir. Bu şekilde oldu. Şimdi sonuna kadar gelmedik biliyorsunuz. Bu şekilde boşluk bıraktık. Şimdi arkaya dönüyorum hiç zincir çekmeden. Çünkü ilmek kaydırma yapacağım. Burayı örmeyeceğiz artık. Burası yaprağın köşe noktaları olacak. İlmek kaydırıyoruz. 2, 3. Bu şekilde şu başına gelene kadar ilmek kaydıralım. Şimdi geldim. 1, 2 tane daha ilmek kaydırdım. Üçüncü ilmek kaydırmanın içine şimdi 1, 2. Şöyle göstereyim. 1, 2 tane var. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya battım. Hemen burada 2 tane trabzanımız olmuş oldu. Şöyle göstereyim. Sonra içine, sonra zincir çekmiştik ya. Onun içine tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Toplam 5 tane trabzanımız oluyor.
Şöyle bir tane daha yapalım. 5 tane trabzanımız oluyor. Bu şekilde 3 tanesini zincirin içine yaptık. 2 tanesini diğer trabzanların üzerine yapmıştık. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar zincirimin içine giriyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Hemen alttaki trabzanlarımın üzerine 2 tane daha trabzan yapıyorum ikili. Toplam 10 tane trabzanım oluyor. Tekrar tığıma ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane atlıyorum. 4 tane trabzan atlıyorum. 5. trabzanımın içine hiç zincir çekmeden tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum tekrar. Bir tane daha yapıyorum. Alttaki trabzanımın üzerine 2 tane daha trabzanım oluyor. Bu şekilde. Zincirimin içine giriyorum tekrar. İpimi doluyorum tığıma. 1, 2, ikili trabzan yapıyorum. 3 tane yapacağım. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 1, 2, 3 zincir. Tekrar zincirimin içine 3 tane trabzan yapacağım. Bu şekilde alttaki trabzanlarımın üzerine 1, ikincinin üzerine 2 tane, toplamda 10 tane trabzanım olmuş olacak. Bu şekilde nereye kadar geleceğiz? Buraya kadar geleceğiz. Sonda bir tane yer bırakacağız. Orayı örmeyeceğiz. Onun bir önüne kadar getireceğiz. Daha sonra tekrar göstereceğim size. Böyle oldu. Dediğim gibi son bir yaprağı örmedim. Artık köşe noktaları bu şekilde belirginleşti. Buradaki köşe noktalar var ya, bunları bu şekilde ortaya çıkarmış oluyoruz. Şimdi hiç zincir çekmeden arkaya tekrar dönüyorum. Zincir çekmiyoruz. Burada tekrar bu yaprağın üzerine ilmek kaydırmayla diğer yaprağın üzerine gelene kadar ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu yaprağın üzerine örmeyeceğiz artık. Böyle olacak. Bu yaprağın diğer yaprağın üzerine gelene kadar ilmek kaydıralım. Şimdi burada iki tane ikili trabzan kaldı. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu şekilde birinin üzerine battım.
Birinin üzerine zincir yapmıştık. Diğerinin üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar içlerine üçer tane, 3 tane, toplam 5 tane ikili trabzan olacak şekilde örüyoruz ve 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum zincirimin içine. Alttaki yaptığımız tekniklerin aynını yapıyoruz. 1, 2 tane de ikili trabzanın üzerine basarak toplam 5'er tane, yani 10 tane toplam ikili trabzan yapıyoruz. Nereye kadar? Buraya kadar. Bir dakika göstereyim tam. Tam şöyle açtım. Bu son yere değil, buraya geliyoruz. Buraya gelene kadar örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Bununla beraber 5 tane yaprak örmüş olacağız. Teknik aşağıdakilerle aynı. O yüzden tekrar tekrar aynı şeyi tekrar etmeyeceğim. Şuraya da batalım. 6 tane olsun hatta. 3 tane içine, 3 tane dışına ikili trabzan yapıp 4 tane 1, 2, 3, 4 tane atlayıp tekrar bu sırada biraz daha çok yapalım. 3 tane ikili trabzan dışına, 3 tane de içine toplam 6'şer tane yapıyoruz. Ortalarda zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Son iki sıraya geldik. Şimdi zincir çekmeden tekrar geriye dönüyorum buraya. Bu yaprağın üzerine, yani buraya köşe noktası yapacağız ya. Tekrar ilmek kaydırmayla bu köşenin üzerinden geçiyorum. İlmek kaydırmayla yapacağım. Ta ki buraya gelene kadar. Şöyle göstereyim. Bu noktaya gelene kadar 1, 2, 2 tane ikili trabzanın üzerine batacağız. O noktaya kadar geldikten sonra tekrar görüşelim. Şimdi ben o noktaya kadar geldim. Bu şekilde göstereyim. 1, 2, 3 zincir çektim. Önündeki yer var ya, zincir çektiğimizin hemen ön kısmı. Oraya batıyorum. Aldım ilmeğimi. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzan yaptım.
1, 2, 3 tane de zincirimin içine ikili trabzan yaptım. Toplam 8 tane ikili trabzanım oldu. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı şekilde 3 tane daha zincirimin içine ikili trabzan batıyorum. Aynı şekilde 5 tane de alttaki ikili trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 16 tane ikili trabzanım olacak. Hiç zincir çekmeden diğer tarafa geçiş yapacağım. 1, 2, 3, 4. Beşincinin içine tekrar batıyorum. Aynı şekilde buraya da az önceki yaptığımızın aynısını buraya da yapıyoruz. Şu noktaya gelene kadar. Yani bunun üzerine geldikten sonra tekrar görüşelim. Yani 3 tane yaprak yapmış olacağız. Şimdi son şeye geldik. Tekrar ilmek kaydıracağız. Hiç zincir çekmiyoruz. Tığım takıldı. Şimdi tekrar bu yaprağın üzerine ilmek kaydıracağız. Buradan iki tane ikili trabzanın üzerine de ilmek kaydırdıktan sonra tekrar görüşelim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Önümdeki yere battım. İkili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Aslında teknik, oraya kadar tekniği öğrendiniz. Artık çok kolay. Bu tarz yaprakları örmek aslında çok da zor değilmiş. 3 tane de ördüğümüz zincirin içine ikili trabzan yapıyoruz. Toplam kaç tane olacak bakalım. 2, 4, 6, 7, 8, 9 tane oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 6 tane daha trabzan yapıp geliyorum. Yaptım ve burada bitireceğiz artık. Bir zincir çekiyorum ve biraz ip pay bırakıyorum ve kestim.
Bu şekilde oldu. Şimdi ipimi arkaya kaybediyorum. Yaprağımız bitti. Bu şekilde oldu. Şöyle düzleyelim. Evet. Yapraklarımız bu şekilde oldu. Şimdiden benimle beraber yapanların eline sağlık. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Bunları isterseniz kitap ayracı veya bardak altı olarak kullanabilirsiniz. Yılbaşı ağacının üzerine yapıp o şekilde süslemeler yapabilirsiniz. Artık size kalmış. İyi günlerde kullanın. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.